Baştan mı? Ama senin ismini diyerek başlayın, tamam. Yani sana anladım. Ayhan abi askere yeni gittim. Tamam mı? Ee, bir haftalık askerim daha ortalığın ne oldu onu bilmiyorum. Neyse o günü de erken kalktık. Saat dört buçuk muydu neydi? İçtima e, beşte oluyordu. Örük komutanın gelmesine da var. Ben de karnım aç. Kahvaltıda bir şey çıkmadı. Kantin, oh. an, kantine gittim. Oradan dört tane mi poğaç İki tane poğaç aldım. İki de i̇ki, çay aldım. İki aldın. de sallama çay aldım. Oh, afiyet olsun. Ya, çayın birini e, kenara Burada koydum. Çayın beraber yedim. Birini yedim. Ondan sonra neyse çayın birini de keyif olarak kenara koydum. Bir de sigara aldım. Halime sigara. Neyse. Saat geldi mi diye bir baktım ki saat gelmiş tabii ki. Çavuş bir yandan arıyor. Onbaşı bir yandan arıyor. Eee <laughs> Ahsubay, bölük Ahsubay'ı sayıyor sayıyor. 399 kişi var. 410 bir kişi var. O da sensin. Tabii. Ondan sonra neyse. <laughs> Ben de şöyle bir amfinin köşesinden baktım ana millet o. Hiç bilmiyorum daha ortada. Saraya ağzı vardım böyle. Oh çek. Ondan sonra Sesin ya. çok az geliyor ya. Abi daha detaylanmadım. <laughs> Ondan sonra neyse kardeşim. Saray yaktım. Çayı delimi aldım. İçtimaya doğru gidiyor. Oh. Bir de Asma Gülük Asma'yı yedi ki çavuşun. Gelen bu mu lan dedi. Evet bu tanımıyorum. Ulan ne ben de tam o adı var gideyim. Ceren ağızda. Oh. Çay değildi. Oh. Var o gidiyorum o adı ee. Ondan sonra... Varsın erkeğe bak. Aksuvay ah, şeyle kollarını açtı tamam. Dizlerini yere çöktü. Ona karşı. Senin dedi yarağını yerim. Hekten <laughs> gelmişsin anına koyayım bir aşkına. Amına koyayım dedi bunlar asker mi abi? <laughs> <laughs> Hangi asker görmedim ben? Peki amına koydum. <laughs> o arada tabii ki ben kubardım amına Ne Evet iyi asker. <laughs> Ondan sonra neyse sigara izmaritini bir tarafa attım. Çayı da bir tarafa attım. Şu cesarete bak Allah'ım Allah, yarabbim dedim ama. Ondan sonra neyse yerime tam gidiyordum. Gel lan buraya dedi ya, emret komutanım kaldı, ne bir şey ya, amınem. bana bir döşendi baba, az vuruldu, lan ne koyu amına siktirin götürün şunu dedi, amına koyu, yerden daha çok daha çok derman mı Amın, kırık, kan <laughs> <laughs> geliyor bir yandan, revire götürdüler beni, revirde iki tane inler ne oldu falan filan, zopayı yediler iki gün yattım baba. <laughs> anlatsana dingili. Üçüncü mangadan üçüncü dingili.